Herkese merhabalar, nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz Velsoft baskılı dizüstü battaniyesi, yirmi beş lira. Çok amaçlı banyo ve mutfak düzenleyici, on iki lira fiyatı. Ahşap çengel saplı şemsiye, yirmi altı lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Panduf, otuz altı ile kırk numara aralığında bulunmakta, yirmi beş lira. Elektrikli soba, iki yıl garantili, yetmiş dokuz lira. Sterilizatör diş fırçası tutucu, otuz lira. Ahşap çok amaçlı raf, kırk beş lira fiyatı. Siyah içi kürklü tam boy mont, otuz sekiz ile kırk iki beden aralığında bulunmakta, yüz kırk beş lira. Yatak ve koltuk üstü kahvaltı sehpası, otuz lira fiyatı. Şarjlı ve sensörlü otomatik sıvı sabunluk, altmış lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. altı kişilik yirmi üç parça kahvaltı takımı, toplam yüz elli lira. Kaydırmaz taban halı, seksen çarpı yüz elli santim ölçülerinde, elli beş lira. Uzun kollu içi yumuşak tüylü ikili takım, dört ile beş yaş aralığında, kırk beş lira fiyatı. Hisar dört parça çelik sahan seti, toplam doksan beş lira. Döküm gözleme tavası, otuz altı santim boyutunda, kırk beş lira. üç kapaklı ve iki çekmeceli gardırop, üç yüz elli lira. iki katlı bambu kare baharatlık seti, elli lira. Yoğurt yapma makinesi, iki yıl garantili, üç yüz doksan dokuz lira. Granit basık tencere, yirmi altı santim boyutunda, yetmiş lira fiyatı. Menekşe desenli elektrikli çay makinesi, iki yüz kırk lira fiyatı. Lavvira altılı reçellik kase takımı, toplam on bir lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. üç adet saklama kabı, toplam yirmi iki lira. Korkmaz çeyizlik seti, arkadaşlar toplam bin dört yüz doksan dokuz lira. İkili ahşap tepsi, ikisi bir arada toplam yirmi bir lira. Ahşap yuvarlak bölmeli sunum tabağı, tanesi on beş lira. dört parça bornoz seti, toplam yüz on lira. Orta sehpa, sizler için tek tek ölçülerini yazdım, yüz altmış lira fiyatı.
Üst üste geçirilen tezgah altı düzenleyici sepet, tanesi dört lira. Siyah metal havluluk ve cam sabunluk standı, on iki lira. Retro başucu komodin, elli lira. Balık, börek ve krep tavası, otuz iki santim boyutunda, kırk dokuz lira. Silikon waffle kalıp, on iki lira. Çift kişilik nevresim seti, altmış beş lira. Emsan altı kişilik kahve fincan takımı, toplam altmış beş lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrardan çok teşekkürler. Aynalı mücevher kutusu, on beş lira fiyatı. dört parça lacivert renkli kadife bornoz takımı, toplam yüz yirmi lira. Derin çelik tencere, yirmi iki santim boyutunda, altmış beş lira. Dönebilen mekanizmalı portatif çift katlı çerezlik, yirmi beş lira. Altılı servis sunum tabağı, toplam otuz lira. Ahşap masa üstü kalemlik organizer, on beş lira. on iki parça manikür ve pedikür seti, toplam yirmi lira fiyatı. Ayaklı kek ve pasta sunum standı, yirmi dokuz lira fiyatı. Q modelli iki kişilik kahve fincan takımı, elli beş lira fiyatı. Narenciye sıkacağı, tanesi altı lira. Fakir waffle makinesi, iki yüz on lira fiyatı. Mermer desenli emaye demlik, elli lira fiyatı. on iki parça termisil kahve takımı, toplam elli beş lira. Akıllı saat, yetmiş lira fiyatı. Şafır elektrikli süpürge, dokuz yüz watt gücünde, yüz altmış lira fiyatı. Katlı basamak, yirmi lira fiyatı. on cepli dolap içi çanta organizeri, on lira. Nostaljik gramofon hareketli müzik kutusu, altmış lira fiyatı. Sürmene dörtlü mutfak bıçak seti, toplam otuz dokuz lira. Kadife dolgulu kırlent, tanesi yirmi lira. on ikili kavanoz etiket seti, toplam on lira. Avokado peluş yastık, yirmi üç buçuk lira. Patates kızartma sepeti, on iki lira fiyatı. Cam sürahi, tanesi on bir lira. Mavi boncuklu dörtlü kombin bileklik, yirmi dört lira. Mutfak önlüğü artı tutaç ve eldiven seti, toplam on yedi lira. Dokunmatik damacana su pompası, kırk beş lira fiyatı. üç fonksiyonlu musluk başlığı, on lira. on beşli gül şekilli silikon kek kalıbı, on beş lira. Bavul içi düzenleyici organizer, on beş lira. L C D ekranlı ve hazneli dijital mutfak terazisi, otuz lira. Polo Smart Bluetooth kulaklık, altmış lira. Kili yağdanlık takımı, yirmi lira fiyatı.
Nehir beş parça servis takımı, toplam yirmi beş lira. Elektrikte kavurma sacı, yüz elli lira fiyatı. Kelepçeli kek kalıbı, kırk beş lira fiyatı. Büyük boy pembe çizgili baza altı hurç, on beş lira. Elektrikli pizza tavası, yüz lira. Ayaklı büyüteçli makyaj aynası, on beş lira. Genç odası şifonyeri, sizler için tek tek ölçülerini yazdım, iki yüz elli lira fiyatı. Satranç takımı, on yedi lira. sekiz bölmeli çay saklama kutusu, yirmi lira. Basmalı otomatik karıştırıcı, on beş lira. Paşabahçe üçlü borcam set, toplam yetmiş beş lira. Dönerli pizza tahtası, otuz üç santim boyutunda, tanesi yirmi lira. Ahşap kahvaltı sunum seti, toplam kırk beş lira. Portatif çamaşır makinesi, iki yıl garantili, üç yüz lira. Metal ekmek sepeti, yirmi lira fiyatı. Üçlü dantelli banyo kirli çamaşır sepeti seti, yüz elli lira. Ütü masası, altmış lira fiyatı. Fakir ekmek kızartma makinesi, iki yıl garantili, iki yüz seksen beş lira. Kapı önü paspasları, tanesi on beş lira. Hometek Alfa tablet, iki yıl garantili, altı yüz doksan dokuz lira. Porselen sütlük, tanesi sekiz lira. Zeytin sunum tabağı, tanesi dokuz lira. İki çekmeceli şifonyer, elli lira fiyatı. Tefal düdüklü tencere, altı litre kapasiteli, beş yüz lira. Granit saç tava, otuz santim boyutunda, kırk beş lira. Sallanır ve sarkaçlı duvar saati, kırk lira fiyatı. Fakir çelik fritöz, üç yıl garantili, dört yüz lira. Ayak izi desenli banyo paspası, on iki lira. Fakir saç düzleştirici, iki yıl garantili, yetmiş lira. Metal çay saklama kutusu, on lira fiyatı. Silikon hamur açma matı ve merdane seti, ikisi bir arada toplam otuz beş lira. İki katlı makyaj düzenleyici, yirmi lira. beş adet boncuklu silikon yastık, toplam altmış lira. Uzaktan kumandalı renk değiştiren ampul, yirmi beş lira. Hitit raflı kitaplık, altmış lira. Altılı meşrubat bardağı seti, toplam otuz lira. Hamur porsiyonlayıcı, on beş lira. Baskılı dertsiz masa örtüsü, yüz elli santim çapında, on beş lira fiyatı.
Üçlü yuvarlak borcam tencere seti, toplam kırk lira. Üçlü çekmeceli organizer, sekiz lira. Yuvarlak kek kalıbı, yirmi altı santim boyutunda, yirmi lira. Yoğurt mayalama güveci, üç litre kapasiteli, on beş lira. Ahşap ipli ve mandallı led ışıklı çerçeve, yirmi lira. altı adet kristal büyük çay kupası, toplam yirmi lira. Granit fırın tepsisi, yirmi sekiz santim boyutunda, yirmi beş lira. Fırın tepsisi, kırk iki santim boyutunda, yirmi lira. Bambu altılı çerezlik kase takımı, toplam yirmi lira. İki bölmeli kirli çamaşır sepeti, doksan litre kapasiteli, altmış lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.